Gelecek mi o konuşacak bize?
Cevdet Bey'i alabilir miyiz buraya?
Şimdi bir defa Türk demokrasi tarihi açısından utanç verici bir tablo ortaya çıktı Antalya'da. Türkiye'nin birçok yerinde bu var ama Antalya'da biz bunu birebir yaşadığımız için bunu dillendiriyoruz. Seçimin hemen akabinde şeye geldik, adliyeye geldik. Adliyede siyasi etikle bağdaşmayan birçok şey gördük. Burada milletvekilleri burada olabilir, il başkanı, ilçe başkanları gelip sandıkları kontrol edebilir, gerekli mercilerle görüşebilir ama bakanlık mevkii özellikle icraat bakanlık. Yani bir bakanın gelip sandıkların başında beklemesi hoş değil. Siyasi etikle bağdaşmayan bir tavırdı. Biz bunu Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na yakıştıramadık. Yani burada geldiğimizde bakanın ve yanında Emniyet Müdür Yardımcısının, onun yanında seçim hakiminin bulunduğu bir yerde sandıkların açılıp sayım yapılması doğru bir davranış değil. Bu
Bakan görevli adetmiş yani sandıkları
bakanın böyle bir görevi yok. Bakanlara elbette biz görevlerini söyleme şeyimiz yok ama bakanlar kendi görevlerini yapsınlar. Bu bakanlığın sorumluluk alanı değildir gerçekten. Doğru bulmadık elbette ki. Antalya'da zaten çok usul hataları var, ciddi usul hataları var. Somut bir örnek verin derseniz eğer, sandığın bir tanesinde bir bağımsız adaya 189 tane oy çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 0. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin orada sandık görevlisi var ve sandık görevlisinin oy kullandığına dair imzası var. Nasıl olur? Yani Antalya'nın göbeğinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne 0 oy çıkan bir sandık mümkün değil. Kaldı ki orada sandık sorumlumuz var. Sonra araştırdığımız zaman kaydırıldığı ortaya çıkıyor falan. Totalde bakıyorlar, sayı tutuyorsa, rakam tutuyorsa teyit ettik. Biz tamamdır diyorlar, geçiyorlar. Çok ciddi endişelerimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim isteğimiz şu: hakkımızı arıyoruz. Kesinlikle hakkımız olmayan hiçbir şeyi Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz talep etmiyoruz. Sandıklar yeni baştan açılsın, sayım yapılsın. Kameraların önünde gerekirse, kamuoyunun önünde paylaşılsın. Biz kaderimize razıyız. Ama biz inanıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi açık ara alacaktır seçimi. Kaldı ki tüm bağımsız kuruluşların yaptığı anketlerde bir hafta öncesine, 10 gün öncesine kadar Cumhuriyet Halk Partisi açık ara önde. Böyle bir şey Antalya'nın beklediği bir olay değil. Usul hataları mevcut. Etik değerlerin tümü çiğnenilmiş durumda. Hakkımızı arıyoruz.
Bugün itirazlarımızı yaptık. Tüm ilçe başkanlarımızla olağanüstü toplandık. 2 gündür adliye koridorlarındayız. 2 gündür adliye koridorları görmediği kadar siyasetçi gördü. İktidar Partisi'nin belediye başkanı adayından tutun milletvekilleri, il başkanı, ilçe başkanları ve Ankara'dan gelen misafirler cirit atıyor adliye koridorlarında. Biz de diyoruz ki siyasiler bu olayın dışına çıksın. Adalete güveniyoruz. Adalet karar versin. Somut delillerimizle biz başvurduk. Bu başvurular değerlendirilsin, sandıklar yeni baştan açılsın ve şeffaf bir şekilde herkesin vicdanının rahat olacağı bir şekilde sandıklar sayılsın, herkes kadere razı olsun. Bizim başka bir talebimiz yoktur. Şimdi geldiğimiz noktayı soruyorsanız eğer, ilçe seçim kurulundan bizim itirazlarımız reddedildi. Yarın il seçim kuruluna itiraz edeceğiz ve orada bir takım somut belgeleri de içine koyarak bir üst kurula biliyorsunuz itiraz ediyoruz. Oradan da sonuç alamazsak YSK'ya müracaat edeceğiz. Hakkımızı sonuna kadar arayacağız. Birçok neden söyleniyor kendilerince. Somut bir şey olmadı falan söyleniyor ama biz somut belgelerimizle yarın bir üst kurula daha da besleyerek dosyayı yarın bir üst kurula tekrar müracaat edeceğiz. Buradayız. 2 gündür, 3 gündür buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. İlçe Seçim Kurulu'nda ıslak imzalı tutanaklar var. O tutanaklarda kaydırmalar var. Onları kontrol ettik. Somut delilleriyle beraber yarın tekrar biraz daha dosyaları besleyerek, dosyaları besleme de şu, birkaç tane içine koymuştum. Demek ki yeterli olmuyor. Daha fazla koyarak. Burada müracaat edeceğiz. Evet. Tabii tabii. Bakanın görüntüleri var. Orada net basınla paylaştık. Ben şunu özellikle söylemek istiyorum. Siyasetçiler bir defa, siyasetçiler sokaktaki insan gibi reaksiyon göstermemeli. Siyasetçiler sokaktaki insanlardan farklı olmalı. Tahrik yerine kucaklayıcı olmalı. Etik değerlere önem vermeli. Bir siyasetçinin milletin verdiği karara saygılı olmasını bekliyoruz. Çıkıp adliye koridorlarında dolaşmaktansa özellikle hükümet partisinin şeyiyseniz, bakanıysanız daha şeffaf, herkesin vicdanı rahat olacağı bir ortam yaratma konusunda üzerinize düşeni yapmalı gerekiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de benzer şikayetleri var elbette ki. Onlar da müracaat edecekler. Tahmin ediyorum yarın onlar da tekrar müracaat edecekler. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin itirazları da işte her zamanki gibi, yani çok tahmin etmiyorum. Onlar da işte efendim biz de mağdur olduk gibi anlam veremediğim, kazandığım bir şeyde seçimde niye itirazda bulunur ki insan?
Ve özellikle şunu dikkatinize çekmek istiyorum. Şu anda önde olduklarını iddia ediyorlar. Biz de diyoruz hayır, Cumhuriyet Halk Partisi önde, sandıklar tekrar sayılsın diyoruz. Ve bunu somut belgelerle mümkün olduğu kadar yetkili mercilere iletmeye gayret ediyoruz. Ama şu anda tedirgin bir şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tüm yöneticileri, milletvekilleri, bakanı, belediye başkan adayı sürekli adliye koridorlarında. Bu telaş nedir? Neden bu telaş var? O zaman açalım hep beraber. 5 yıl, 4 yıl affedersiniz. Bu şekilde bu görevi sürdüremezsiniz. Buradan sesleniyoruz. Gelin siz de katkı yapın. Sandıkları açalım. Şeffaf bir şekilde tüm kamuoyunun vicdanını rahatlayacağı bir şekilde açalım. Sayılsın. Herkes kaderine razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Ümit Uysal! Ümit Uysal! Herkes merak ediyor.
Hayır, hayır.